Merhaba arkadaşlar, e, hoş geldiniz. E, HalExplorer adında e, bir şeyden bahsedeceğiz bu ders. E, daha önceleri buna Hal Browser deniyordu ve şimdi HalExplorer olarak adlandırılıyor. Peki HalExplorer nedir e, ve Hal Explorer'dan nasıl yararlanabilirsiniz? E, bunları tartışalım. E, ilk işimiz olarak gelin tabii ki de dependency'mizi ekleyelim. E, dependency'de ben eklemeyi dersten önce yaptım. E, uygulamada yükleme yapılırken e, videoda uzun sürmesin diye. E, burada grup I D'nizi org Spring Framework Data, e, Artifact I D Spring e, Data REST HalExplorer olarak e, ekleyebilir ve yükleyebilirsiniz. Yüklemeyi yaptıktan sonra projenizi tekrar başlatın e, ve buradan sonra e, localhost'umuza doğru bir yolculuğa çıkalım. E, localhost e, seksen yetmişe e, istek attığınızda tabii ki benim portum seksen yetmiş diye siz seksen seksen ise bu şekilde gitmelisiniz. Unutmadığınızı varsayıyorum. E, buraya gittiğinizde bakın e, ekranda e, bizi e, yeni bir şeyler karşıladı. E, sanki bizi HalExplorer karşıladı diyebiliriz bence. E, peki HalExplorer bize ne sağlıyor? E, mesela gelin e, bu ortadaki boşluğa e, search ekranımızda e, slash actuator yazıyorum ve git diyorum. E, bakın e, bize bir sürü görsel bilgiler döndü. E, aşağıda e, response durumunu, pardon yani sağ tarafta e, response durumunu görüyorum. E, gelin e, bir de e, bu e, U R L'lerimize e, istek atabiliriz. E, yani şöyle yapabiliriz mesela. E, şurası şuraya gelelim. Şu bize dönen e, U R L'lerimize bir istek atalım. E, bakın e, bize e, burada e, bilgiler geliyor. Aslında bizim e, hatırlayacağınız üzere şöyle de yapabiliriz. Şuraya gidip şu diğer Chrome'dan istek atarsam daha e, sağlıklı ve daha güzel görünecek e, linklerimiz, yani JSON formatımız. Bakın bize burada e, bilgiler geldi ama nasıl bir formatta geldi? Yazılı bir e, formatta geldi. E, daha önce hatırlayacağınız üzere uygulamamızın e, durumunu görmek için e, H T O'su incelemiştik. Son, sonrasında ne yaptık? E, Ekte, e, Actuator'ı e, izledik. Pardon, e, inceledik. E, burada teker teker mesela U R L'lere e, gidebilirsiniz arkadaşlar. Şu an e, diğer mesela şeylere gidelim. Tekrar Hal Explorer'ımıza gidelim. E, mesela burada e, bean'lerin içerisine girip e, bakın e, JSON Property'den e, mesela burada şuna gitmiş olsaydık, beans'imize gitmiş olsaydık az önceki diğer formatta JSON yapısını aslında biraz daha e, burada görselleşmiş e, haline ve daha e, güzel bir halini görüyoruz. E, mesela geri dönüyorum. E, burada daha az olabileceğini düşünüyorum. Mesela Health'a gidelim. Bakın e, burada JSON Property status, status durumunu, response durumlarını, e, burada e, type'ını, e, yani bilgilerini buradan daha rahat yaşıyoruz. Yani bu aslında ne diyebiliriz biliyor musunuz? Yani e, biz e, H T O'su inceledik, Actuator'ımızı işledik. Aslında bunlar bize bir nevi e, bilgileri sunuyorlar. Bize e, uygulamamızla alakalı, web servislerimizle alakalı bilgiler sunuyor. Yani böylece HalExplorer bize REST A P I'nizi keşfetmeniz için size daha basit bir yol sunuyor, sağlıyor diyebilirim.
REST A P I içerisinde gezmek ve oynamak için, e, bunu kolayca keşfetmek için e, bu HalExplorer kullanabilirsiniz. REST A P I'nizi e, ifşa etmekten <laughs> korktuğunuz kişi, korktuğunuz kişiler yoksa muhtemelen e, HalExplorer kullanabilirsiniz. E, burada tercih tabii size kalıyor bu, bu üçü arasında veya diğer e, gelecek frameworkler arasında. E, bir sonraki derse kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.